Değerli arkadaşlar, gerçekten hukuksuzluk diyoruz, adaletsizlik diyoruz ya. Bakın geçtiğimiz günlerde gazeteci Fatih Altaylı'nın tutuklanması çok ağır ve orantısız bir karardır. Daha önce de söylüyorum. Şu andaki iktidarın ne yapmaya çalıştığı belli. Bir gazeteciyi alıyor, içeri atıyor, bütün medyaya ayar vermeye çalışıyor. Bir sivil toplum yöneticisini alıyor, içeri atıyor, bütün sivil topluma ayar vermeye çalışıyor. Bir sanatçıyı alıyor, içeri atıyor, bütün sanat camiasına ayar vermeye çalışıyor. Bu adaletsizliktir, bu hukuksuzluktur. Fakat değerli arkadaşlar, buradan ben Mehmet Şimşek ve Cevdet Yılmaz'a da seslenmek istiyorum. Arkadaşlar siz uğraşın durun. Kaşıkla biriktirmeye çalıştığınızı birileri kepçeyle götürüyor. Olmadı, olmayacak. Hukuk olmayınca ekonomi olmaz, adalet olmayınca ekonomi olmaz. Bu vesileyle geçtiğimiz günlerde tutuklanan gazeteci Fatih Altaylı da dahil olmak üzere haksız yere hapishanelerde tutulan herkese Allah'tan sabır diliyorum. Adalet ve özgürlük mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğimizi de buradan tekrar vurgulamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz hafta sonu yine milyonlarca gencimiz Y K S sınavına girdi. Evlatları da sınavda ter döken anne babalar da dışarıda okul binalarının önünde ayrı bir ter döktüler. Onların aklında bir başka soru vardı. Ya kazanırsa nasıl okutacağız? Duymuşsunuzdur. Tekirdağ'da bir baba ne dedi? Evladım kazanırsa nasıl okutacağım? Elim ayağım titriyor. Kazanmasın diye dua ediyorum. Vicdanı olan bu söze dayanabilir mi ya? Memleketi ne hale getirdiklerini görüyorsunuz değil mi? Bir baba evladının hayal kurmasından korkar hale geldi. İşte bu düzen fırsat eşitliğini yok etmiş bir düzendir arkadaşlar. Bu düzen alın terinin karşılığını alamadığı bir düzendir. Bu düzen emeğiyle geçinen insanı borca, çaresizliğe ve umutsuzluğa mahkum eden bir düzendir. Bakmayın iktidardakilerin palavralarına ya. Türkiye şu anda tarihinin en ağır ekonomik krizlerinden birisini yaşıyor. Ekonomi iyi mi kötü mü nasıl anlayacağız? Kime soracağız? Bunlar Londra'daki, New York'taki finans çevrelerine soruyorlar. Onlar ne diyor? Bizim ekonomi yönetiminin sırtını sıvazlıyor. Ekonomimiz çok iyi. Dünyanın hiçbir yerinde kazanamadığımız faizi biz Türkiye'de kazanıyoruz. Doğru yoldasınız. Aynen devam edin diyor onlar. Başka kime soruyorlar? Ekonomimiz nasıl diye? Her gün cepten cebe konuştukları o etraflarındaki menfaat şebekesine soruyorlar. Peki menfaat şebekesi ne diyor? Cevap olarak çok şükür diyor. İşlerimiz yolunda. Allah sizi başımızdan eksik etmesin diyor menfaat şebekesi onun. Peki biz kime soruyoruz ekonomiyi? Asgari ücretlimize soruyoruz. Emeklimize soruyoruz. Esnafımıza soruyoruz. Çiftçimize soruyoruz. Hepsi de diyor ki perişanız. Bittik. Bakın arkadaşlar, bir ülkede ekonomi iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? Bunun temel ölçüsü topyekün bir zenginleşme var mı? Topyekün bir refah artışı var mı, yok mu? Ölçüsü budur. Başka her şey basit, neredeyse anlamsız rakamlardan ibarettir. Son yedi yıldır Türkiye'de gelir dağılımı sürekli bozulmaktadır. Niye yedi yıl diyorum? Bakın yeni sistem geldi ya. Tek yetkiyle ülkeyi yönetiyor ya, onun için son yedi yıl diyor. Son yedi yıldır Türkiye'de yoksul daha yoksul olmaktadır, zengin daha zengin olmaktadır. Bir avuç insan zenginleşirken milyonlar fakirleşmektedir. Böyle bir ülkede ekonomi iyiye gidiyor denilmez. Siz ne New York'taki, Londra'daki finansçılara sorduğunuzda aldığınız cevaba ne de o menfaat şebekesine sorduğunuzda aldığınız cevaba bakmayın.
Onlar kendilerini düşünüyorlar. Kendi keselerini düşünüyorlar. Biz ise halkımızı düşünüyoruz. Milletimizi düşünüyoruz. Ve buradan sizlere soruyorum arkadaşlar. Bu milletin cebindeki parayı kim eritti ya? Milli paramızı kim pula çevirdi? Emeklimizi, işçimizi kim açlığa mahkum etti? Çocuklarımızın geleceğini kazanmasından korkan babaları kim bu hale getirdi? Ben cevabını vereyim arkadaşlar. Bu tablonun tek bir sorumlusu var. O da ülkeyi yönetenler. Dış güçlermiş, şunlarmış, bunlarmış. İnanın hepsi palavra ya. Türkiye başarılıyken, enflasyon düşmüşken, Türkiye'nin borcu azalmışken, Türkiye'nin milli geliri, ihracatı dörde beşe katlamışken dış güçler yok muydu? O dış güçler dostumuz muydu sanıyorsunuz? Yok. Biz Türkiye'ye karşı olanlara, Türkiye'nin düşmanlarına rağmen o başarıyı elde ettik. Açık söylüyorum, bu tablonun sorumlusu ben ekonomistim diyen, benim alanım ekonomidir diyen ülkenin cumhurbaşkanıdır. Tek yetki ondadır, tek sorumlu da odur. Kaçamaz bundan. Çok istedi, tek yetkili oldu, bunun sonuçlarından kaçamaz. Sorumluluğu başkalarına yükleyemez. İktidar her gün yeni bir gündem üretip unutturmaya çalışıyor ama biz unutturmayacağız. Sayın Erdoğan, Sayın Erdoğan, siz iki bin on sekizde tüm yetkiyi elinize aldınız mı? Aldınız. Nepotizm denen büyük bir hastalığın en bariz örneği olan damadınızı alıp da ekonominin başına getirdiniz mi? Getirdiniz. Doları, euroyu o günlerde fırlattınız mı? Fırlattınız. Enflasyonu patlattınız mı? Patlattınız. Üstelik bütün bunlara rağmen ya halktan fedakarlık beklerken, sabır beklerken israfa tam gaz devam ettiniz mi? Ettiniz. Önce Merkez Bankası'na yanlış müdahalelerde bulundunuz. Sonra da arkasından tutup nas var sana bana ne oluyor dediniz, faizi patlattınız. Üstelik faiz kendinden patlamadı ha. Merkez Bankası'nın kararıyla patladı. Sayın Erdoğan'ın bilgisi dahilinde kendi görevlendirdiği Merkez Bankası yönetimi faizi artırdı. Bakın geçen hafta faiz indirimini yine Merkez Bankası yapmadı. Yapamadı. Hukuksuzluğun, adaletsizliğin sonucudur bu. Hukuk yoksa, adalet yoksa ancak o çok yüksek faizi verdiğinizde dışarıdan sınırlı da olsa para gelir. Sayın Erdoğan, yüksek faiz ödemeye tam gaz devam ediyorsunuz. Sonra da çıkıp diyorsunuz ki ya ekonomi iyiye gidecek, şöyle olacak, böyle olacak. yedi yıldır aynı hikaye. yedi yıldır. Bu milletin aklıyla artık dalga geçmeyin. Adaletin terazisini eğdiniz, hak hukuk tanımıyorsunuz. Sonra da ekonomiyi düzelteceğiz diyorsunuz. Şunu bilin, bu kafayla mümkün değil. Ama şunu da unutmayın. Mazlumun duası zalimin tahtını sarsar. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir Temmuz geliyor. Asgari ücrete, en düşük emekli maaşına ara zam vermemek, açıkça söylüyorum, hak gaspıdır, hırsızlıktır. Enflasyonu artıran, enflasyonu patlatan bu iktidardır. Ama bunun suçunu siz bu millete ödetemezsiniz ya. Yıllarca bu ülkede enflasyonun en düşük olduğu yıllarda bile bir Temmuz'da bir ara zam verilmiştir. Asgari ücretliye de en düşük emekli maaşlarına da mutlaka bir Temmuz'da bir ara zam verilmiştir. Bunlar iki bin yirmi dörtte atladı, vermedi. Söyledik, hak gaspıdır dedik. Çalıyorsunuz dedik. Bu bir Temmuz'da yine vermeyecek. Bu da hak gaspıdır. Bu da asgari ücretlinin, emeklinin alın terini çalmaktır. Başka bir şey değildir. Açlık sınırı yılbaşından bu yana en basit haliyle yirmi iki binden yirmi beş bine çıktı ya. Ama diyor ki ben asgari ücreti artırmayacağım diyor. Niye?
Enflasyona mücadele ediyorum diyor. Yanlış teşhis, yanlış teşhis. Türkiye'de enflasyonun sebebi talep değildir. Enflasyonun sebebi bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın bizzat eliyle döviz kurunun patlatılmasıdır. Başka bir şey değildir ya. Maliyetler arttı, onun için enflasyon arttı Türkiye'de. O kadar çok talep var ki fiyatlar artıyor. Değil. Aldatmayın. Doğru olun. Bakın arkadaşlar, geçtiğimiz günde bir haber okudum. İnanın içim acıdı. Selami Şimşek bir işçi emeklisi, yetmiş bir yaşında. Adamcağızın tek hayali Yozgat'ta bir konteyner alabilmek emekli olunca. yetmiş bir yaşında inşaatlarda çalışıyor ya. Ve Selami amca rahmetli oldu. İnşaatta düştü, hayatını kaybetti. Şimdi bakın, yetmiş bir yaşına gelmiş bir emeklimizin inşaatlarda çalışmak zorunda olması herhalde bu hükümetin en büyük ayıbıdır ya. En büyük yanlıştır ve en büyük hak gaspıdır. Yıllarca prim yatırmış, emeklilik hakkı doğmuş fakat aldığı maaş geçindiremiyor kendisini. Bizim Selami amcaya da onun gibilerde borcumuz var arkadaşlar. Bu ülkenin yaşlısına, gencine, çalışanına, emeklisine borcumuz var. Pek çok ülkede nüfus zenginleşerek yaşlanır. Bizim nüfusumuz yaşlanıyor ama fakirleşerek yaşlanıyor. İşte asıl tehlike burada. Bakın bu beka meselesidir ülke için. Bunun sebebi ise hukuksuzluktur, adaletsizliktir, yanlış ekonomi politikalarıdır ve iktidarın kendi kendine çıkarttığı krizlerdir. Selami amca gibi milyonlarca emeklimiz çalışma zorunda kalmasın diye bizim çok çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. Belki o konteyner evine kavuşamadı ama diğer emeklilerimiz en azından evinin kirasını ödeyebilsin diye çok çalışmak zorundayız. Emeklilerimiz başkalarının kahrını çekmesinler, ele güne muhtaç olmasınlar, eşlerine, dostlarına mahcup olmasınlar diye çok çalışmak zorundayız. İktidara sesleniyorum, Erdoğan'a sesleniyorum. Selami amcanın o inşaatta yankılanan sesiyle tüm emekliler adına sesleniyorum. Sayın Erdoğan, enflasyonun, kötü ekonominin sorumlusu sizsiniz. Bedelini asgari ücretliye ve emekliye ödetemezsiniz. Nokta. Sözlerimin sonunda ifade etmek isterim ki bizim tarihimiz direnenlerin, sabredenlerin ve yeniden ayağa kalkanların tarihidir. Bizim kültürümüz adaletin tesisi için omuz omuza verenlerin kültürüdür. Bizim inancımız zorluklar karşısında yılmadan birbirine kenetlenenlerin inancıdır. Bugün buradan tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Korkmayın, yılmayın. Her ne kadar onlar korkutmaya çalışıyorsa dimdik ayakta durun. Umudunuzu yitirmeyin. Çünkü biz varız, buradayız, bir aradayız. Birlikte yürüdüğümüz bu yolda omuz omuza vererek ilerleyecek ve Türkiye'yi hak ettiği günlere er ya da geç kavuşturacağız. Bu millet hakka ve adalete olan inancıyla yeniden ayağa kalkacaktır. Bu millet içinden geçtiğimiz zor günleri aşacak, güçlü, onurlu, müreffeh bir Türkiye'yi yeniden inşa edecektir. Aydınlık yarınlar yakındır. Yeter ki biz azimle, inançla, cesaretle bu yolda yürümeye devam edelim. Tüm bu duygu düşünceler içerisinde sizi tekrar selamlıyorum. Sağlıcakla kalın diyorum. Sağ olun, var olun.